Hepinize günaydın canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hiç mutlu bir şekilde size açılış yapamıyorum. Neden derseniz bugün annem izinli ve tek başımayım. Normalde raporumda hiçbir tanecik bile çıkış görünmezken, pardon bir tane çıkış görünüyordu doğru, 19 numara. Bir geldim 5 tane çıkışım var. Ne yapacağım tek başıma ben? Bir de odaları bir görün, bir görün. Ben bu odaların işin içinden nasıl çıkacağım? Bilmiyorum. Size odaları çekeceğim şimdi. Sadece birini çeksem yeterli, beni anlarsınız. Burası çıkış odası. Ben şimdi hangi biriyle hangi tarafla uğraşayım? Gördüğünüz gibi. Hadi bura neyse hemen yaparım. Şöyle. Hadi burada neyse değil de neyse değil de neyse diyorum. Şuranın haline bakar mısınız? Abo. Hangi birini çöpe atayım ben bunların? Tek başımayım bir de. Neyse evelallah tek başıma halledeceğim. Ben kendime güveniyorum. Bir başlarım bismillah, dişimi bir sıkarım ölene kadar 4 tanesini bitiririm inşallah. 4'ünü kafaya koydum. 5.'ye artık <laughs> gücüm yetmeyebilir çünkü kaç günün yorgunluğu var üzerimde. <sighs> Direkt konuya girdim ama artık. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Ah canlarım, ben nerelere nerelere gideyim. Sabah en son çıkışımın son halini göstermiştim. Yani son halini gösteremedim de o halini gösterdim. Ne kadar kötü olduğunu gördünüz. Ev ben bir geldim abo 5 tane çıkış var ve haberim yok bundan benim. Sabahtan bir stresle başladım. Annem izinliydi bugün. Tek başımaydım. Ne yapacağımı bilemedim. Sapattım böyle yani o kadar. O odadan çıkasıya zaten öldüm. Bir, bir buçuk saatimi aldı sadece orası. Diğer odalarda farksız zaten öyleydi. 5 tane çıkış yaptım. Misafirimi yaptım. Açılacak yataklar vardı, onları açtım. Bebek yatağı atılacaktı, onları attım. Koridorumu süpürdüm. Asansörümün önlerine sildim. Ama ben bittim. Yani öyle böyle değil yorulmadım. Yani bugün tek olduğumdan kat kat daha fazla yoruldum. Bir de biliyorsunuz cenazeden dolayı Adana'ya gittik geldik. Onun yorgunluğu var. İzin kullanamadım hala, onun yorgunluğu var. Dünden önce 10 çıkış, dün 11 çıkış, bugün 5 çıkış derken üst üste geldiğinden dolayı çok çok yoğun ve yorgun geçti.
Geldi tadı. Gerçekten diz ağrılarına çok çok faydalıymış. Geçen sene de yapmıştım ben. Videolarımda vardı.
Yeniyor evet, çiğ bamya yeniyor.
Ben gülüyorum, çekme.
Tamam. Ne oldu kız?
Videodayım. Siz neden bana izin vermiyorsunuz video çekmeme?
Ne yapayım Hakime ya, hadi.
Sen benim son videomdaki yorumları gördün mü? Sana gelmiş. He?
Ne?
Sana gelmiş son videomdaki yorumlar.
Kader abla bir dur, araya girme, bir izin ver, açılış yapsın Hakime diyorlar değil mi?
Ha, biri de yazmış hep anan konuşuyor, çok konuşuyor. Bu ne böyle? Seni dinleyeceğiz. Onu izlemek isteseydik onun kanalına giderdik.
Uy, ciddi misin?
Görmedin mi onu?
Ay çok alındım şimdi, üzüldüm.
Ne oldu, ne oldu?
Üzüldüm Hakime.
Ne oldu Kader Hanım? He?
<laughs>
Kader Hanım.
Üzüldüm.
Ne oldu gari?
Demişler ki annen senin videonda çok konuşuyor.
Ya
Onu izleyecek olsaydık ona giderdik. Sussun demişler.
o da doğru, hakikaten doğru söylemiş ha.
<laughs>
Kader her şey, her çıkıttırdım olmaz.
<laughs>
Şaka şaka. Şaka yaptım.
Ciddi mi kız?
Bir bak bakalım belki doğrudur.
Diyenler olmuş da o şekil dememişler.
Emin misin?
Diyenler olmuş.
Bir bak bakayım git yorumlarıma.
Baktım kız, öğlen baktım.
Bugün bak.
Bugün baktım öğlen.
Bugün öğlen mi baktın?
He.
Kaldırmış o zaman yazan kişi. <laughs> O zaman ya kaldırmıştır.
İşte demiş izin ver bir Hakime çok güzel tatlı bir açılış yapıyordu. Kader abla bir dur diyenler olmuş.
Bugün hiç tatlı bir açılış yapamadım. Bugün direkt ben ne yapacağım ablalarım dedim. Ben bittim, ben kaldım dedim. Bir günaydın bile diyemedim.
Fatma öyle der. 5. kattaki Fatma. Ben kaldım, ben kaldım.
Ay ama Fatma abla geldi yardım, Allah razı olsun.
Gelmiş. He.
Yardım etti bana. Banyolarını yapıverdi iki tanesinin. Diğerlerini ben yaptım. Bu şekilde annem de yorumları cevaplıyor. En sonki videosunu görmüşsünüzdür belki. Çıtır bamya, çiğ bamya yapmış.
Evet. Heh. Çiğ bamya. Yeşil.
O yenir mi? İlk defa duyduk. İşte o yenmez, yemeyiz biz gibi yorumlar gelmiş.
Heh.
Annem de onu cevaplıyordu. Tam ben video açtım.
Evet, evet.
Anam sesli mesaj, sesli olaraktan yoruma cevap veriyor ya.
Evet. He.
Dedim anam ne yapıyor? Bir anama bakıyorum, bir size bakıyorum. Bir o sıra Barış da benim o halime güldü.
Evet. Şimdi bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Artık diyebilir miyim diyor.
Bizim bahçenin yeşil bamyeleri tazecik, daha yeni çıkmış bamyeler. Küçük küçük taze. Hani zannettiler ki belki kart bamya. Hayır. Böyle küçük küçük doğradım onları. Ben geçen seneki videolarımda da vardır.
Biraz bağırman gerekiyor. Benim telefonumun hoparlörü patlamış.
Geçen seneki <laughs> videolarımda da vardır. Yeşil bamya salatası. Bol limon sıkıyorsun. Pul biber ekiyorsun. Zeytinyağı. Ondan böyle öveliyorsun ama haklılar. Hani onların karşısında yemedim ben ya. Ya son aklıma geldi. Neden dedim yemedim ben ya.
Öyle oldu. Yani çok güzel basit bir salata.
Yeniliyormuş. Ben de daha hiç yemedim bu arada.
Yeniliyor.
Onu da söyleyeyim.
Yedim, yedik. Dizlerimizi ağrıyor bizim.
Neyse işte bugün otelden geldik. Annemgile geldik. Barış'la annemgile geldik. Burada kahvaltılık bir şeyler yedik. Sağ olsun annem hazırladı. Çayımızı içtik. Şimdi de dama çıktık, oturuyoruz. Vallahi iyi oldu. Çok güzel de esiyor. Yorgunluğumuzu burada atıyoruz. Bir de anam pasta yaptı. Onun annemin videosunu da izlersiniz. Kanalının adı Kader Alparslan.
Pastanın ne yaptığımızı söyleme.
Pasta dedim o yüzden.
Ha?
Fakir pastası demedim. Artık tabii ki fakir demeye bin şahit o pasta için artık yani o bile çok çok büyük bir lüks oldu da. Hadi neyse. Şimdi bu cümlemden anne şey yer miyim? Linç. Fakir pastası dediğim için.
Yok ya. Hayat pahalı. Herkes bence zorluk yaşıyor.
Fakir pastası dediğim için linç yer miyim?
Hayır, hayır.
Sen insanlara fakir mi demek istiyorsun derlerse?
Hayır canım. Ne alakası var? Zorluk yaşayan birçok insan var. Herkes demiyoruz ki durumu iyi olan var, kötü olan var.
Hı.
Ya biz püsküten pasta yaptık kendimiz.
<laughs> Babam söyledi pastanın adını.
Allah'ım bir şey saklayamıyoruz biz, mutlaka çıkıyor ağzımızdan. O gizliydi, gizliydi. Ne söyledik?
Evde artık 3 tane YouTuber var. Gizli diye bir şey yok.
Ya biz saklayamayız ki ya.
Yok yok.
Herkes söyleyebilir.
Saklayamayız biz.
Yakında babam ve Barış'tan da bir kanal bekliyoruz.
Sen bu videoyu ne zaman atacaksın? Oraya yazayım ben şimdi.
Ben bu videoyu şimdi atacağım. Hemen editleyip hemen paylaşacağım.
Şimdi süpersin Hakime.
Kızım ben zaten YouTuber'ım.
Tamam, yazıyorum.
Baksana bir ya. Ben de çıkıyorum piyasaya. Yerine göre. Barış da çıkıyor değil mi oğlum? Allah Allah. Biz de YouTuber'ız.
Evet.
Tamam Hakime, süpersin.
Aynen öyle. Ay, sivrisinek geldi.
Herkese sevgiler, selamlar olsun bizden. Kucak dolusu.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Bu arada canlarım otelimize Türk misafirlerimiz geliyor. Otel Türkler bastı diyecektim bir anda.
Türkler bastı.
Sonradan vazgeçtim.
Tamam. Otele Türkler bastı.
Otelimize Türkler geldi.
Buyursun gelsinler yine.
Full full şu an araba park edilecek yer yok otelin önünde, otelin içinde ve tarla var.
Barış ben de uzatacağım valla. Dizlem sol sen uzat böyle dayanmıyor.
Tarlaya park ediyorlar.
Uzat oğlum uzat, ben de uzattım ayağını.
Düşünün o derece full oldu otelimiz, odalarımız ve hepsi Türk. Şöyle bak, buradan gözüküyorsa biraz göstereyim size yakınlaştırıp. Bakın şu bizim çalıştığımız otel ya. Yakınlaştırdım. Bakın bakın bakın, şurada arabaları görüyor musunuz? Buran şimdi Şu iç kısım var. O full dolu. Şurası dış kısım gördüğünüz yer. Orası dolu. Şurada aşağıya doğru yol var. Orası dolu. Full doldu.
Şortta otel öyleyse.
Nereden ne?
Otel şortta. Şortta deniyor öyle full dolu oldu mu?
Pantolon olmaz mı? Şort mu olacak?
Şort derler. Otel şortta.
Allah Allah. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz canlarım.
Tabii tabii.
Görüyor musunuz mu? Otel hani full demek yerine full demek yerine şortta deniliyormuş.
Otel şu an şortta derler. Evet. Otel şortta.
Mesela temiz odaya da WC yazılıyor.
Evet.
Çok saçma. WC. Temiz odaya WC yazıyoruz. Yaptığımız, temizlediğimiz, yaptığımız odaya da OCC yazıyoruz. Evet. Mesela misafir kalmış, çıkmış, artık gidecek. Çıkmış odaya da VD yazıyoruz.
Evet, havuz.
Arızalı odaya da 000 yazıyoruz. İlginç. Barış'cığım bir merhaba demek ister misin? Seni uzun zamandır şöyle görükmüyordun. Bir sadece merhaba dersen ablalarıma.
Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah ablalarım.
<laughs> Yok yani böyle bir görün yanımda olduğunu hissetsinler mi?
Her zaman yanındayım.
Ne kadar saçma bir şey oldu.
Her zaman yanındayım canım. Yani bunu şimdi bunu birinin hissetmesine veya bizim bunu birine ispatlamamıza bir gerek yok yani.
Ne bileyim hani uzun zamandır böyle çekmiyor mu? Yok hayır.
Ya ben öyle düşünmüyorum.
Görün istedim.
Ya tamam, görünürüm, sıkıntı yok.
Şöyle 2 dakika görün dedim.
Görünürüm canım, sıkıntı yok onda. Ama birilerine bir şey ispatlamamıza gerek.
Yo ben ya Allah sizi, bunlar ne ya, minik minik sinekler var. Böcük.
Allah'tan hava rüzgarlı da o kadar yok.
Estiği halde var yani. Bir de esmese nasıl olacak bilmiyorum.
Yani hava çok güzel gidiyor yani.
Çok sıcak ama ya Barış.
Serin. Yani öğlenleri sıcak, dışarı çıkılmıyor ama akşamları serin oluyor, iyi güzel oluyor.
Öğlenleri falan. Canlarım Barış da öyle yoğun günler geçiriyor şu an.
Çok yoğunuz.
Otelde.
Başımızı kaşıyacak vaktimiz yok. Ama Rabbim yardımcı oluyor yani, bir şekilde işin üstesinden geliyoruz çok şükür elhamdülillah.
Belgesini de aldı bu arada Barış'cığım.
Ya her şey üst üste geldi, evet. Şükür ehliyetimizi aldık.
Ehliyetini aldı, belgesini aldı iş için.
Belgemi de aldım. Kafam rahat, dinç. Hayırlısı artık, bundan sonra önümüze bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Zaman ne gösterecek, ne olacak. Nasip diyelim artık.
Aynen öyle. Teşekkür ederim videoma katıldığın için hayatım.
Rica ederim canım.
Çok sağ ol. Beni kırmadığın için.
Rica ederim.
İyi günler Barış Beyciğim.
İyi günler Hakime Hanımcığım.
İyi günler. Öbür radyoya bağlandık canlarım şimdi de.
<sighs> Böyle işte. Anne pasta olmadı mı daha?
Olmamıştır. Biraz daha dur.
Anne don mu tutacak? Buzluğa koydu bu arada.
Hayır, birazcık donsun dur.
Donmasın. Sırf ben çekmeyeyim video diye.
Hakime bak, kara kediye bak, yolun üstüne oturmuş da. Bir de oraya oturmuş Hakime.
Aa,
Kalk oradan diye araba gelecek şimdi. Ha kalk kalk. Onun yavrusu herhalde.
vallahi sırf video çekeceğim.
Hakime dikkat et, düşersin. Dikkat et.
Video çekeceğimi anladı ya, kaçtı.
Aman annem berge. Berge kuzum.
Şurada biri var bakın.
Aman yavrum berge.
Şurada.
Düşersin kuzum berge.
Anne bunları şey yapıyormuşsun, kavuruyormuşsun da yiyormuşsun ha, haberin olsun.
İşte bak. Ha, ben onları yeni duyuyorum. Gördün mü? Bilmiyordum ben.
Soğan onlar.
Kavuruyormuşsun, yiyormuşsun onu.
Tohum onlar.
Tohumunu kavurup yiyormuşsun zaten.
Allah Allah. Bence sen yanlış anladın.
Kötü mü görünüyor?
O bence o yeşil yer.
Evet, tavuklara geçtik şimdi. Ay pardon, horozlara, civcivleriyle beraber geziyorlar. Böyle.
Getireyim artık ben
Ay ay. Buralarda hep demir, vallahi çok tehlikeli ya.
Şey var, dikkat et. Batıyor batıyor.
Gerçekten çok tehlikeli. Allah'ım Allah'ım, şu bahçenin güzelliğine bir bakın. Ne ararsam var ama anam hiç bana getirmiyor. Hep gelinine, hep gelinine. Gördünüz ya videoda, hep gelinine götürmüş. Şimdi diyecekler Hakime gelinini kıskandın mı? Birisi yazmış zaten Hakime aranız mı bozuk diye. Fasulyeler upuzun uzamış. Biberler, marullar. Marul yok ki kız, nereden çıkardım marulu ben? Var mı marul? Ben mi görmüyorum şu an marulu? Neyse, anam da yok, soramıyorum. <clears throat> Bakın lahanalar, mor lahana, beyaz lahanadan. Vallahi dışarıdan böyle yukarıdan gösteriyorum sizlere. Aşağıya hiç inemeyeceğim. Şu tarafa da bakalım. Hiç bu tarafa ben sizi götürmüyorum. Bir de bu tarafa götüreyim. Bakın erik. Bu da kırmızı erikmiş. Erik ağacı. Şu portakal ağacı galiba. Bu tarafta böyle. Burası böyle ya. Sessiz, sakin bir yer. Güzel oluyor. Şimdi ama buralar işte tehlikeli biraz, demirler falan var. Burada güneş enerjisi var işte. Burada şanlı al bayrağımız. Ve bir de bu tarafı göstereyim. Burası da öyle yani şey, bu güneş enerjilik bir yer, ne bilmiyorum. Sonracıma şu kısımdan da göstereyim. Burada demirler var. Kablo uzuyor. Elektrik kablosu herhalde bu, bilmiyorum. Burada üzüm bağlarımız, evin önü. Burası da evin ön kısmı. Üzüm bağları bir güzel sarmış, sarmış. Anne beni mi çağırıyorsun? Beni çağırıyor annem. Hadi gidelim birlikte. Ayaklarım, ayaklarım. Terlik ya kime diyeceğiniz. Haklısınız. Bal mısın, şeker misin? Efendim.
Arttı mı be?
Neredeki plastik tabak?
Nerede kullandık biz onu?
Neyi?
Plastik tabak.
Hangi plastik?
Kız bayağı plastik tabak. Hakime bir yerde kullandık, bitti mi onlar be?
Bilmiyorum. Evet, annem bardakları ayarlamış kola için.
Şey ayarladım. Dolmuş şey tatlımız da çok güzel olmuş.
Çekmeyeyim mi ben?
Çek çek çek.
Ama sen kendi kanalında çektin.
Tamam, ben yapılışını sen de sunumun olsun. Hadi fark etmez.
Evet, buzluktan çıkardık.
Şimdi atacağım güzel işte.
Ta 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 tam.
Anam tabaklar.
Annem bunun yapılışını ayrıntılı ayrıntılı sohbeti eşliğinde güzelce yaparken çekti canlarım.
Şu güzelim tabaklarda servis yapalım.
Ay anne bulaşık çıkartma. <laughs>
İşte plastik tabak bulaydım, ona kocadım.
Ya da bunun küçükleri vardı, yok mu?
Bulamadım.
Kocaman kocaman ne yapacaksın?
Ama bu düz, bunlar da güzeldir.
Tamam işte bunun küçüğünün düzü yok mu sende? Var. Takımında vardı.
Düz değil onlar, çukur. Çorbalık gibi.
Allah Allah, bende var ne bileyim.
Aa, düz yok. Düz bende yok. Tatlı tabağım yok benim hakime bu.
Al çalışıyorsun al.
<laughs> Düz bunlar, aha bunlar en küçüğü.
<laughs>
Şu kadar bak. Şu kadar olsun.
Baş işlerini al.
Nasıl diyeceksin ya? Anladınız değil mi siz? Şu kadar mesela şunun düzünü düşün. Böyle beyaz istiyorum ama hakime.
O kadar onun bir tık büyüğü olsun anne, sen de iyice cimrileşme.
İyi hadi bir tık büyüğü olsun gari.
Yani.
Hah, tamam. Peçeteyle de bir silemişlen tekrar. Ha. Evet. Şimdi servis yapıyoruz. Şey nerede ya?
Evet.
Kürek kürek diyorum. <laughs> Neyse işte.
Spatula.
Ay ya ondan. Spatula mı?
Hı.
Olabilir. Nerede o hakime benim? Aha aha. Aha buldum kız.
Hı. Hadi bakalım. Bir tane şöyle yap da gösterelim.
Bak milletin YouTube ailemizin karşısında yemedim. Şeyi bamyayı inanmadılar bana yiyip yemediğime. <laughs> Öyle gibi geldi bana hani. Keşke.
Yemeyecek olsan niye yapasın ki?
Aynen yedim kız yedik ama nasıl inandırırım bilmiyorum ki. Onlar da yapsınlar, çok güzel oluyor. O salat
Ya her damak zevkine de uymayabilir tabii ki de canım. Herkes sevecek diye bir şey yok. Ben sevmem.
harikaydı. Harikaydı ye. Ben çok sevdim.
Ne yaptın öyle çatalla?
Böyle durmaz için tabak. <laughs> Harikaydı Hakime gerçekten. Bu da çok güzel duruyor. Tatlımız şimdi.
İki tane yeter zaten. Evet, getirdik. Bardaklarımızı ve kolamızı da getirdik. Vallahi dışarıda serin serin oturup yiyeceğiz canlarım.
Annemin de ellerine kollarına sağlık. Keselerine bereket. Heh, diğerleri de geldi. Şöyle. Ha, vallahi efsane.
Daha biraz daha donacaktı. Acele ettik.
Bu şekilde canlarım, sizi de habersiz bırakmamak adına bu şekilde de günlük vlogumu elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım. Siz de hak verirseniz ki gerçekten çok zor bir iş ve hak da veriyorsunuz. Yorumlarda da okuyorum. Hepinizden Allah bir değil bin kere razı olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız benim canım ailem. Canlarım, canım ablalarım, canım arkadaşlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Dur görükmedi. Hoşçakalın.